Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Bugün sizlerle beraber yine aday haritaları deneyeceğiz. Bu sefer de tek hesaplaşma gelmiş. Onları test edelim. Ben kesin kötü çıkacak diye düşünüyorum. Arkadaşlar biri demiş ki neden adını Tabap? Nasıl desem, seni hiç hareket etmez yani. Koydum onu o adımı. Anladınız mı? Neyse. Hadi başlayalım. Mortis oynayalım. Mortis'i çok sevdiğim için. Hadi başlayalım. Bakalım güzel haritalar mı çıkacak, kötü mü? Hayır. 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 Öldüm. Öldüm, öldüm, öldüm. Kaç. Abi ya. Of. Berbat. Direkt de ölmek istemem ya. Berbat. Ver. Bu arada arkadaşlar Brawl Pass'ı tamamladım. Onu da size söyleyeyim. Zaten görmüşsünüzdür. Bu sefer bayağı tur atarım derken. Ama herkes bana dalacak değil mi şimdi? Aa, gel lan buraya. Velet. Hadi hadi işine koy. Allah'ım ya. Bu ne lan? Astir. Öldüm. Ananı. Ben ayıya mı öleceğim? Hayır. Git lan. Git lan. Git lan. Aa. Mesela. Öldüm. Abi çok şanssızım ya. Ya. <laughs> Ya çok saçma oldu ya bu. En şanslı kişiyim işte. Orada kimse bize rahatsız etmesin diye şey alayım. Rahatsız etmeyi alayım. Çok saçma öldük ya. Bu arada arkadaşlar bana iki tane yeni karakter çıktı. Gale ve Colette çıktı. Colette'le oynayalım. Abi çok kötü oldu bu ya. Bakayım ne kadar olmuş o. Şansa bak be. Ya Nita'nın ayısını öldüremem. Çünkü çok fena vuruyor. Çok hızlı vurduğu için ölürdüm yani. Yanımda zaten az. Az. Şansımız kötüymüş. Ne yapacağız? Elif'in orada beleşten kazandı. Yoksa aslında yine alamazdım bu arada, alırdım. Aslında alırdım ya. Neyse.
Ben neden tekim? Ben burada beklerim ki akşama kadar. Alan gelene kadar arkadaşlar bekleyeceğim burada, sonra atlarım. Evet arkadaşlar, alan da geldi. Şimdi atlarım ama ben... Aha, keşke atlasaymışım. Ben alanı öleceğim. Yok hemen hemen okey. Tamam, 4 kişi kaldı. Ah esselam. Ah. Öldük, kaç kaç kaç. Aslında şuradan beleşçilik yapma şansımız vardı be. Ah üzüldüm. Burada çok güzel beleşçilik yapabilirdik de neyse. Aa lan tek attı. Tüh. Nasıl ya? Allah Allah. Tüh. Yok. Ya şöyle haritalar yapmayın. Biraz daha güzel yapın ya. Mesela bir tane haritalar vardı. Şey yapıyorlar. Ortadan bölmüşler. 4 tane harita yapmışlar. Onları beğeniyorum ben. Güzel ya onlar. Keşke onlar gelsin. Haritaya ama yine de ölüyorum. Ölüyorum yani. Haritaya bakamıyorum. Bakacağım bam diye öldürüyorlar yani. Öyle bir sıkıntı da var. Neyse. Bu sefer uzun video yaparım. Güzel. Bayağı maç attık ki. Aslında kısa video olmasının sebebi çift hesaplaşmalar çok hızlı bittiği için yani, o yüzden. Ben kimse gelmedi. 2 saattir neden açılmadı acaba? Bu arada biraz çok saçma sesler gelebilir. Onun için de üzgünüm. Bu yıl eski halini özledik ya. Çok güzeldi eski. Bunların hepsi bot galiba. Ha, sana fikrim mi? Yok lan. Allah beni araya aldılar. Hayır. Lan manyak mısınız lan? Ay ben arada kaldım. Orada yüksek kim olur? Alırlar değil mi? Ay! Aa! Frank abi kurtar beni. Frank abi. Bak şu bana vurmasa şu adamı saldıracağım ama. Hop. Hadi lan. Ah. Leon ulan. Lan kendisini kime kimsin ulan? Ah. Leon'u dövüyor mu lan? Leon'u saldır lan. Leon'u saldır. Anam öldü ya. Allah ne yapacağız? Evini araya aldılar bunlar. Ben kim? Üzüleyim de beni kurtar. Beni kurtar. Beni kurtar Frank abi.
Buna bak, buna bak, buna. Bu çok şey ya. Hayır Frank abi yapmayacaksın değil mi? Frank abi yapmayacaksın. Frank. Bunu yap bunu. Aa, öldü mü? Sen vardır Frank abi, bakar mısın? Ha, Leon AFK kalmış. Ay, öldüm mü? Vurmadı. Ah! Ha şu sen de neden araştırmadın ya? Ya. Neyse. Bana saldırdı neyse. Hangi karakterimizi oynayalım? 8 bit oynayalım. 8 biti maxladım zaten. Aksesuar şey yıldız gücü falan kaldı. Bir tane aksesuar yani falan kaldı. Hayır, bu haritalardan nefret ediyorum. Aa! Kesin 5. olmuşum ya da 8. olmuşum. Tüh be, bir tane daha arttırsaydık. Neyse. Let's go. 10 dakikalık video yapacağım. Radda. Af, benim haritalarım bunlar mı ya? Hayır. Ha. Allah! Lan ne oluyor? Hayır. Lütfen. Ya ben 8 bitim. <laughs> O nasıl harita ya? <laughs> Aa! Aa! Abi of. Ya salın ya, bu şansa bakar mısın hangi harita geldiğini? Şu tramvaylardan nefret ediyorum. Evet. Çok sıkıntı ya. Sinir oldum ya. Yine. Buralarda Carly çok şey yarıyor aksesuarıyla birlikte. Hadi bakayım. Ben öldüm. İlk ben öldüm net. Ay gitti. Harbi sonuncu olmuşum. Lan. Hayır. 97 kaldı. Tüh be. Neyse.
Hayır. Öldüm. Öldüm, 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 öldüm. 8 bin lan arkadaşlık işaretini yapmadan arkadaş olduk. Hadi yavaş yavaş gidelim 8 bit. Arkadaş. Bambangas haritası gibi bir şey. Sen al onu. Galiba aynen. Ne bak seni döverim lan. Hayır, hayır. Hayır. Öldün Dynamike. Ölürsün öyle. O Dynamike iyi oynuyor. İyi kaçıyor maalesef. Öleceksin Dynamike. Aa! Güzel gücüm olsa sen ölür. Bu arada Dynamike ölecek. İyi kaçtı bu arada. Lan hayır. Lan. Abi dondurdu ya. Of. Bu Dynamike yenecek. İzleyek bari. Adam bayağı güzel oynadı ya. Of. Dondurması varmış. Üzüldüm. Hani bunu ölürsen var ya. Puh yani sana. Lan dal lan, ne korkuyorsun. Bunu ölürsen yazıklar olsun yani. Ama adam mükemmel oynadı. Neyse kutumuzu da açalım. Bakalım ne çıkacak. Tabii ki hiçbir şey çıkmayacak da neyse. 3 yazdı. Evet, bir şey çıkmayacak. <laughs> Keşke 8 bit'in yıldız gücü falan çıksa da güzel olurdu be. Neyse. Sen. 8 bit arkadaş olalım mı? 8 bit. 8 bit arkadaş olduk hadi. Aaaa! Lan gelme. Lan ben sendenim ha. Lan! Lan! Gerizekalı ya. Ya adamı vurmadım. Lan! Daha demin vurmuyordu. Herif ya. Yine satıldık. Alışkınız ama. Bir kez satmasalar ne olur oğlum. Çok şerefsizler ya. Siz böyle misiniz Brawl Stars'ta? Ben hiç öyle değil. Ben satmam bu arada. Ama adamlar her satar. Çok sinirleniyorum. Herkes beni satıyor abi. Lan adamı vurmadım hadi bana vuruyor ya. Ve beni öldürüyor. Sanki bir şey olacak. Dynamike ne vuruyorsun? Ana. Onlar ki beni de alın. <laughs> Beni de alın. Oy. Dynamike. Dynamike. Lan internetim ne oldu lan? Onu. Lan. Hayır.
Aga be. Neyse, son iki tur daha atalım. Videomuz bitsin mi? Ya da bu son turumuz olsun. Aynen, bu son turumuz olsun. Sonra da kapanışımızı yaparız. 12 dakika falan olmuş galiba, bakayım. Aynen 12 dakika 39 falan olmuş. Bitene kadar bir 14 olur. Gel lan. Hayır, gel lan buraya. Ben genellikle arkadaş artık çok olmayı sevmem. Anladığınız kadarıyla. Öldürür. Çünkü beni çok sattılar. Yoksa ben arkadaş olurdum. Ama o beni öldürecek. Çok eminim. Hayır, oraya değil lan. Heh. Hayır hayır. Lan! Lan! Abi korkudan elim ayağım gitti. Bir şey yapamadım ya. Ne bu arada korkudan hiçbir şey yapamadım. Korkudan hiçbir şey yapamadım. Elim ayağım dondu ya. Aga be. Ne alsak diyecektim de video bitti. Neyle bitirelim? Bununla bitirelim. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı. Eğer daha fazla aday haritadan gelmesi, yani nasıl desem, aday haritalarının videolarının gelmesini istiyorsanız arkadaşlar videoya like atıp kanala abone olmayı lütfen unutmayınız. Hoşçakalın. Bay bay.